Ya abiye, televizyonda gördüğün her türlü maymunluğu benim üstümde denemek zorunda mısın sen ya?
E düşün, telefonu bozuk. Ben ne yapayım Erman? Ayrıca termosifonu yarım saat önce yaktım ama kendisi bin dokuz yüz altmış beş doğumlu odunlu termosifonlardan olduğu için halen daha ısınamadı. Çaycanlıkta su kaynattım, biraz da üstüne ekledim ılışsın diye. Hı. Evet, doğal gaz bağlatıp bir de şuraya jacuzzi'li normal küvet taktıraydık, rahat rahat yıkanırdın Erman.
Olmaz. Olmaz. Elin Rus'unun gazını bu eve sokmam ben ya. Benim vatanımın odunu kömürü dururken elin Rus'unun gazını niye sokuyorum ben ya?
E Erman.
Hem odunla kömür aynı. Gaz uçucu madde.
Bizim mahalleye gelen gazın Rusya'dan geldiğini ne biliyorsun Erman?
Ya yurt dışından bir yerden geliyordur. Ben biliyorum kardeşim, ben geziyorum ya. Sen mi geziyorsun? Ben geziyorum her gün ya. Ben vatansever bir insanım. Abiye kusura kalma. Kocanı tanımadıysan tanı yani. Kayınbaban da vatansever bir insandı. Kayınbabanı da tanımadıysan tanı. Benim babam Demokrat Partiliydi. Bizzat kendisi Süleyman Ecevit'le çay içti, ben biliyorum ya. Hem ne demişler? Yerli malı yurdun malı. Herkes bunu kullanmalı.
Doğru. Ben de öyle yapıyorum zaten Erman. on sekiz senedir bir Türk malıyla beraberim.
Ne diyorsun kız sen? Ne diyorsun kız sen? O ne döküyorsun öyle? O ne döküyorsun?
Ne döküyorum ya, su döküyorum, ne yapıyorum ya?
Ya ver şunu, bırak ya.
Ya sen bırak ya, bırak.
Ya bırak kardeşim, bir dakika ya, dur. Ne oluyor?
Kardeşim mi? Kardeş mi olduk şimdi de Erman Bey?
Ya kızım sen ne diyorsun Allah'ın sen her şeyime takıyorsun benim ya.
Ha, birazdan yatağa geçince ben sana hatırlatacağım ama kardeş olduğumuzu. Ne oldu?
Abiye, abiye tokadı vuracağım bak, yeter artık ha.
Seviyesizleşme, saygısızlaşma neye? Kime? Sen kime tokat vuruyorsun ya? Sen dön.
Ya bırak, kafamda der car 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 yeter ya. Yarım saatte bir sürekli döndüm ben burada, ben kendim yıkanırım ya. Allah Allah.
Olmaz Erman, sen kendine diplemesine temizleyemiyorsun.
Allah Allah. Allah Allah.
Dur. Dur.
Lan yok arkadaş, artık yok ya.
Kaldır, kaldır kollarını.
Allah Allah.
Sen niye lan diye konuşuyorsun ya benimle? Lan kim? Terbiyesiz.
Bırak, içeri çok girme bir dakika. Dış yıkama yap, içi kalsın, dur. Dur.
Şuraya bir jacuzzi'li küvet taktırsak ne olur sanki Erman, ne olur.
Jacuzzi.
Ee, jacuzzi. Herkes taktırdı mı biz taktıramadık. Her evde jacuzzi var yani artık.
Ya bırak, zaten bana takmışlar jacuzzi'nin en büyüğünü. Allah'ını seversen ya. Bir postacı maaşıyla iki çocuklu bir abiyeyle zaten ben jacuzzi'nin en büyüğünü almışım elime ya. Allah'ını seversen durup durup bana icat çıkarma abiye, kurban olayım sana ya. Masraf çıkarma lütfen. Al al.
Tası ver. Tası ver.
Al al.
Sen bilirsin. Ben de ne güzel bir jacuzzi fantezisi yapardık diye söyledim ama.
Ya jacuzziye makuziye gerek yok. Sen bana haftada iki kere okey de yeter. Ah ya abiye sen beni dondurmaya mı çalışıyorsun? Senin o babayım ben şimdi bak ağzını burnunu kıracağım, yeter artık ya. Git şunu biraz kaynat.
Erman sen ne biçim konuşuyorsun ya benimle? Ne biçim konuşuyorsun? Saygısız, terbiyesiz. Zamanla su soğuyor tabii.
Ya kaynat şunu kurban olayım ya.
Nereye kaynat ya? Kaynatamam.
Niye?
Tüp bitti.
Arkadaş ben böyle sabunlu mu kalacağım şimdi?
Ya Erman zaten bu kaynattığım suyu da tüpün kalan gıdımıyla kaynattıydım.
Ya hadi Allah'ını seversen gözüme kopu kaçıyor. Ben duramam böyle sabun yarı yapıyor abi ya.
Erman, mecburen seni normal soğuk suyla durulayacağım.
Olmaz öyle şey.
Ya, ya. Gördün mü Erman? Keşke doğalgaz ve jacuzzi'li küvetimiz olaydı değil mi Erman?
Ya abiye durup durup başıma icat çıkarma. Bak gece gece bu banyo işini sen icat ettin. Yeter artık, benim anlamadığım bir şey, hiç yapmadığımız bir şey yaptırıyorsun bana ya.
Ne oluyor Erman, düzenin mi bozuluyor? Ay yesinler senin o düzenini.
Kızım, bizim banyo günlerimiz pazar günü değil miydi? Pazar günü değil miydi?
Erman benimle böyle konuşma. Evet pazar günüydü ama yaz saati uygulamasına geçtik. Günler değişti. Ayrıca ben seni yıkanmadan yatağa da koynuma da almam.
Neden? Neden? Ben zaten haftada iki kez banyo yapıyorum. Gusül abdestimi de alıyorum. Cünüp gezmiyorum.
O başka. O Allah'la senin aranda bir şey. Bu benle senin aranda bir şey.
Ne dedin lan sen? Ne dedin lan?
Lan diye konuşma benimle.
Kurban olayım dök dondum ya hadi ya.
Döküyorum Erman, hazır mısın?
Ya hazırım hadi, donacağım ben burada. Ölüp gideceğim şimdi abi hadi ya.
Korkma, korkma. Senin gibi bir Türk malına hiçbir şey olmaz.
Anam. Oy, yukarı değil. Aşağı, aşağı.
Türk malı, Türk malı.
Ya yeter ya. Allah'ını seversen yeter ya. Benim bir pazarım var kurban olayım. Bunlarla geçittirme. Ben fok balığı mıyım her gün her gün banyo yapıyorum ya. İki gün önce banyo yaptım zaten. Gece de gusül abdestimi aldım. Tamamdır da.
Erman, misafirliğe gideceğiz, ailecek akbak olmak zorundayız.
Arkadaş bir aile reisine bu kadar eziyet edilir mi ya? Bir pazar günüm var. Günümden bir pazar günüm var. Buna ben şiir bile yazarım. Bir pazar günüm var. Yeter ya.
Erman, çok konuşma, kaldır kollarını.
Al. Ya kurban olduğum Allah'ım nedir bu arkadaş ya? Ya abi Allah'ını kitabını seversen bak. Gidip şu yan komşumuza desen ki kusura kalmayın geleceğidik ama benim kocam iki kilo kuru kayısı yedi. Arkasına bir de soğuk su içti. Onun arkasından gitti betona oturdu yarım saat. Arkasından cırcır oldu desen.
Yani çok ısrar etmesine rağmen gelemedi desen, ben de şu pazar gününü evde hazır siz yokken rahat rahat geçirsem, akşama kadar ayaklarımı yaysam uzatsam böyle. Ne olur? Ne olur? Allah'tan çok mu şey istiyorum ya?
Erman, çok güzel, çok güzel, seni tebrik ediyorum. Beni hiç şaşırtmıyorsun biliyor musun Erman? Demek sen dün kötü emellerini alet edebilmek için beni bana yalandan sözler verdin öyle mi Erman?
Gel hareket yapma. Allah Allah. Yavaş. Bak ya, bak ya.
Erman, ben seni çözümledim Erman. Sen sadece beni bir cinsel madde olarak görüyorsun. Sen benim ruhum, kişiliğim, efendim benim özgeçmişim, benim bir benliğim. Bunlarla ilgilenmiyorsun. Bunlar seni hiç ırgalamıyor Erman.
Lan. Dur ya, dur kurban olayım dur. Ya suyu döküyorsun, arkasından sabunu dök. Onun arkasından gözüme giriyor arkadaş, yeter koruldum ya.
Bak Erman, eğer beni böyle müstesna ve önemli bir günde yalnız bırakacak olursan gerçekten külahları denişiriz ha. Vallahi bundan sonra kapıyı iki kere değil, yirmi iki kere çalsan hiçbir şey olmaz, anladın mı? Hiçbir şey olmaz, anladın mı?
Kız, kız dur. Kız Allah belanı vermesin. Kız dur. Kız, gözüme girdi diyorum sabun. Postacı iki kere çalmazsa iki kere olmazmış da bilmem neymişti. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Efor bende. Allah'a şükür. Kız gidiyor, tası niye bırakmıyor? Allah belanı vermesin. Abiye! Su bitti kız! Su bitti kız! Soğuk, soğuk, soğuk. Kızım ısıt şunu, ısıt, ısıt.
Erman, bir suyu ısıt diyorsun, bir tüp gidiyor diyorsun. Bir ısıt diyorsun, bir tüp gidiyor diyorsun. Bir karar ver artık, benim de kafam amboleye oluyor. Hatta şarkısı bile var. Amboleo, amboleo. Hatırladın mı Erman?
Vallahi helal olsun sana ya. Ben neredeyim, kadın nerede? Sen nasıl bir kafasın ya? Yeter ya. Vallahi diyorum bak beni. Kız sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Erman, çağdaşlık olarak mı sen neredesin, ben neredeyim? Ben buradayım, sen buradasın.
Evet. Ya bırak bunları kendi kendine. Ulan bir Türk malı bir babaya babalar gününde bu eziyet yapılır mı ya? Bir insan anneler gününde böyle yaptın mı?
Ne oluyor Erman? Şarkı söylüyorum şurada. Banyoyu maratonluktan çıkarıyorum. Hep aynı şekil mi olacak yani her şey hayatımızda? İyi, tamam. Tamam.
Devam devam hadi hadi çabuk dondum dondum hadi.
Neye devam ya?
Kızım hadi ne yapıyorsak yap hadi.
Ne yapıyorsan yap. Ne yapıyorum? Örgü örüyorum. Ne yapıyorum Erman? Erman, gözünü kapadın değil mi? Kafanı şampuanlıyorum çünkü.
Kapadım kapadım tamam. Şampuanı az dök. Ondan sonra on ton su döküyorsun. Su parayla asıl. Suya yazık.
Ay Erman, sanki kafanda saç var da ben de şampuanı çok dökeceğim. İki kere dökeceğim, beş kere dökeceğim.
Seninle ilk tanıştım da benim saçlarım kıvır kıvırdı. İbrahim Tatlıses'in ilk saçları gibiydi. İmparator Erman diyorlardı bana posta aleminde. İmparator Erman. Ondan sonra ne oldu ben anlamadım. Evlendikten sonra bütün saçlarım geri çekildi arkadaş.
Ay ona bakarsan benim de saçlarım basenlerime kadar da Erman.
Ha, Rapunzel. <laughs> Kız bu ne kokusu böyle ya? Bu ne kokusu böyle? Yaş pasta kokuyor ya.
Evet Erman.
Kafama sürdüğün şey de mi kokuyor?
Ay evet Erman, dün alışveriş merkezinde gezinirken bir kozmetik mağazasında babalar gününe özel olarak bir indirim yapmışlar.
Evet.
Bu şampuanın da fiyatı yüz seksen liraymış. Neredeyse yüzde seksene varan bir indirim yaptıkları için yüz liraya düşmüş. Ben de bu kelepir fırsatı hiç kaçırmadım. Evimize katkıda bulunmak için hemen aldım.
Ya ben ne diyeyim ki sana arkadaş, ben artık on sekiz yıldır bulacak kelime bulamıyorum ya.
Sağ ol Erman.
Ya ne demek sağ ol? Yüz bin lira şampuan alınır mı kadın? Biz sosyete miyiz? Biz sosyete miyiz? Söyle bana. Bak içime bağırıyorum artık çocuklara şey olmasın diye.
Ha Erman, içine bağırıyorsun değil mi? İçine bağırdığın için banyoda bağırınca ses ekose yapıyor.
Kızım ben kimim yüz milyona saçıma şampuan süreceğim ya. Allah'ını seversen beni delirtme ya. Bak hüngür hüngür ağlatacağım şimdi ha.
Erman, Erman lütfen bugün babalar günü. Lütfen biraz daha sakin ol. Bak o şampuan o kadar faydalı bir şampuanmış ki saçı besliyormuş. Nasıl biz nasıl çocukları besliyoruz? Başka şeyler besliyoruz, çiçek alıyoruz, onu besliyoruz. Bu şampuan da kafandaki saçı öyle besliyor Erman. Kepeklere de iyi geliyor.
Ya beslemesin Allah'ını seversen. Bak sinir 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 bana kalp krizi geçirttireceğim bu yaşta ya. Gözünü seveyim. Kime durula şunu ya. Ya ben istemiyorum ya kafamda böyle bir şampuan olsun. Arındır beni ya. Arındır beni. Çabuk çabuk. Gözlerim kopuk olmadan al bu şampuanı kafamdan. Al.
Alamam Erman. Çünkü Erman bu şampuan saça çok iyi geliyormuş. Kepeği de önlüyormuş. Demin demiş miydim ben bunları? Neden biliyor musun Erman? Çünkü kakao ağacıyla papua bitkisi varmış bunun içinde. İkisini birden koymuşlar. O yüzden de saça çok iyi geliyormuş Erman. Lütfen biraz daha kalsın. Erman, suratını döndür bakayım bana. Ay annesinin canı, ne kadar çağdaş oldun Erman.
Ya utan ya. Sanki ananla baban gördü kakao ağacıyla papo ağacını. İstemiyorum ben kafamda kakao ağacıyla papo ağacını. Benim sabunum neyime yetmiyor benim ya. Biz sosyete miyiz? Kafamıza kakao ağacıyla papo ağacını birleştirelim. Ne gerek var birleşmesinler abiyem. Köpek de olsun, her şey olsun. Sağlıklı besleniyorsun. Bunlar bak kimyasal madde var bunların içerisinde. Yapma.
Tamam Erman. Erman gözlerini kapat. Lütfen kapat. Şimdi bak bir kokla. Kafanı kokla.
Hayır hayır. Öksürük yok Erman. Kafanı kokluyor musun?
Kokluyorum.
Şu an kendini Karayip adalarında böyle bir sandalla gezintide hissettin mi? Leheni unut. Bu leheni unut. Gezintide hissettin mi Erman? Ben vallahi hissettim.
Ya kadın bak Allah'ını seversin. Çabuk yıka beni. Çabuk. Uf, kız ısıtayım seni. Çabuk yıka. Çabuk. Kadına bak ya, tutturmuş kafa ağacı, bu ağacı. İyi onlar bunları öğrenmiş şimdi. Çabuk, çabuk. Çabuk dedim. Kız nereye gittin sen? Uf. Gözlerimi açamıyorum kadın kakao ağacından ya. Kakao ağacı, papo ağacı getirdi bizi. Hadi. Abi, abi. Su bitti su. Su getir. Su getir su. Kimyasal olmasın suda. Ömerli Barajı'ndan getir lütfen. Ya abi yeter fırçalamayı kes. Allah'ını seversen dondum dök şu suyu ya.
Hayır Erman, daha kafanı şampuanlayacağım.
Kızım kafamda saç mı var benim? Neyime şampuanlıyorsun ya? Dünyanın parasını veriyorsun götürüp boşuna. Boşu boşuna israf yapıyorsun. Getir ya. Allah'ını seversen getir ya. Bu koku ondan mı geliyor?
Evet Erman, bugün alışveriş merkezindeki organik ürünler satan bir mağazadan aldım. Beğendin mi?
Ay senin başına organik taş düşsün mi ya? Kız yeter Allah'ını seversen dondurdun beni burada ya. Bu koku ne lan? Lan bu koku ne lan?
Erman,
Benim o çekimi yapacaksın.
Erman bu koku bu koku deyip durma Erman. Bir şey yok kokuda, ne var ya? Orada işte su da orada, şey her şey orada Erman. Erman.
Kız nereye gidiyorsun? Kız nereye gidiyorsun? Bu koku ne lan? Yerde kedi öldü ya. Kedi ölüsü gibi ya. Bu nasıl bir kokudur? Arkadaş nasıl da çıkacak insan ya? Yeter ya. Suyu nereye koydun kız?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.